YouTube kanalı izleyenleri, bugün kana kırmızı rengini ne verir? Hangi madde verir? Vatandaşlara soracağız. Bakalım ne tür yanıtlar alacağız. Hep birlikte izleyelim.
Enver.
Ee, Enver abi, e, <clears throat> kana kırmızı rengini veren madde nedir?
Allah, aslında böbrek hastasıyım. Onlarca <laughs> senedir hastanelerdeyim ama onca kan verdim. Hiç aklıma gelmedi böyle bir şey. Yani kırmızı, ya kırmızı zaten bizim Türkiye'mizin bayrağı. Bayrak rengi. Yani şehitlerimizin kanı da kırmızı. Değil yani. Öğrenmek daha iyi. Bence siz, siz ne, sizce neler?
Teşekkür ederim.
Küçük bir şey. Kan yani kırmızı nedendir sizce?
Al yuvarlar ya da hemoglobin.
Al yuvarlar.
Tamam, tamam, <laughs> tamam. Konuşacak adam gelmiyor da. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben buraya geleli dokuz sene oldu da. Çivril'den geldim.
Abi bir sorumuz var.
Hı.
Ee, kana kırmızı rengini veren madde nedir? Neden kırmızı olur kan?
Kan neden kırmızı olacak ya? Lekse yersin içersin olur. <laughs>
Gene düştün ey aklıma yar, İçim yanıyor.
Bilmiyorum ben.
Tahminleriniz var mı?
<laughs> Yok. Teşekkür.
İçinde akvaryumlardır.
Vay canına! Ne diyor bu?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey değil. İyi çalışmalar.
Veren madde nedir?
Su.
Teşekkür ederiz.
Ak yuvar, al yuvar hangisi acaba?
Al yuvar. <laughs> Ama iyi, tahmininiz iyi. Ne biliyor musun?
Kana kırmızı rengini veren inan ki.
Vallahi bilmiyorum, başım ağrıyor.
Yiyecek içeceklerle alakalı olabilir mi?
Sanmıyorum ya. O e, genelde yani tüm gıdaların birleşmesinden, yani o bir tek bir gıdadan kaynaklandığını düşünmüyorum.
Teşekkür ederim. Hangi gıdalardan olabilir mesela?
Bir şey değil. E, doma, yani domates, kırmızı biber.
Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Bir şey değil.
Ne biliyor musun?
Kana
Kırmızı rengini veren madde. Tahminin olabilir mi?
Hiç nedir diye bu?
Kana.
Vallahi ben bilmiyorum. Almanya'da abi. Almanya.
Senden bir cevap alalım.
Ben bilmiyorum abi.
Onu, onu da soracağım. Sizce ne olabilir?
Vallahi bence kana kırmızı kan ben de bilmiyorum ne olabilir.
Tahminin ne olabilir abi?
Tahmini insanın vücudunda bulunan bir şey kan yani ama ne olabilir?
Bir şeyden mi? Protein, protein olabilir mi?
Abi bir sorum var. Kana kırmızı rengini veren madde nedir diye soruyor. Evet sevgili Murat Demirbilek YouTube kanalı izleyenleri, bugün kana kırmızı rengini veren madde nedir diye vatandaşlara sorduk. Birbirinden ilginç yanıtlar aldık. Eğer kanalımı ilk kez izliyorsanız abone olmayı unutmayın.